Öncelikle bu savaşı ilk başlatan ülke Suriye oldu. Suriye ordusu yaptığı açıklamada Hatay'ın eski Suriye toprağı olduğunu ve geri alınmasının zamanının geldiğini söyledi. Bunun üzerine ise Rusya'ya, "Rusya, Türkiye'ye savaş açıyorum, yanımda yer alır mısın?" diye sordu. Rusya Suriye ile yakın arkadaş olduğu için bunu kabul ederek Suriye'nin tarafına geçti. Türkiye ise bundan haberdar olunca NATO'ya, "NATO, Suriye bize savaş ilan etti. Bize yardım edin. Etmeyecekseniz de açıkça söyleyin, kendimize başka müttefikler arayalım" deyince NATO yardım konusuna kararsız kaldı. Ama savaşın ilerleyişine göre girecekti savaşa. Bu arada Suriye tanklarının bir kısmını Hatay'ın çevresine getirdi. Bunu gören Türkiye ise tıpkı Suriye'nin yaptığı gibi bölgeye tanklarını yolladı. Ve böylece Hatay sınırında Suriye ile bir tank savaşı başladı. Tankların kapışması burada devam ederken Türkiye Azerbaycan'a, "Kardeşim, benim yanımda savaşta yer alır mısın?" diye sordu. Azerbaycan ise tereddütsüz bir şekilde bu teklifi anında kabul etti ve Nahçıvan'a uçaklarla asker gönderdi. Fakat bunu gören Ermenistan savaşa girmeye karar verip Suriye'nin yanında yer aldı. Artık resmen savaşta olan Ermeniler Nahçıvan sınırına asker gönderdi ve Nahçıvan'a saldırmaya başladı. Bunun üzerine burada çatışmalar kızıştı ki maalesef Azerbaycan artık Türkiye'ye asker yardımı yapamazdı. İki taraflı kara asker çatışmaları burada devam ederken Ermeniler Nahçıvan'ın sınır hattına elinde ne kadar tank varsa hepsini getirdi ve böylece güçlenen Ermenistan Nahçıvan'dan toprak almaya başladı. Belli bir süre geçtikten sonra Nahçıvan'ın tamamını ele geçiren Ermeniler bölgedeki bütün tanklarını Azerbaycan'ın sınır hattına gönderdi. Azerbaycan ise sınır hattındaki tankları fark edince elindeki bütün savaş uçaklarını kullanıp Ermeni sınırlarına yolladı. Ardından ise Azerbaycan'ın savaş uçakları Ermeni tanklarının tamamını havadan bombalamayı başardı. Fakat bunu gören Rusya Ermenistan'a S-400 hava savunma sistemleri gönderdi. Böylece Ermenistan'ın aldığı bu füzeler Azerbaycan'ın bütün savaş uçaklarını anında düşürdü. Fakat Azerbaycan pes etmeyerek kendi tanklarını Ermeni sınırına getirip bombalayınca bu sefer Ermenistan'ı korku sardı. Ermeniler Rusya'dan askeri yardım talebi isteyince Rusya olaya el atarak Azerbaycan'a savaş ilan etti. Bunun üzerine ise Rusya Azerbaycan sınırındaki Dağıstan tarafına askerlerini ve tanklarını getirdi ve Azerbaycan'ı bombalamaya başladı. Bu kez ise Azerbaycan zor durumda kalıp Türkiye'ye acil yardım talebi iletti. Türkiye ise hemen Ermeni sınırına uçaklarını getirip bombalamaya başladı. Fakat Ermenistan'da bulunan S-400'ler Türkiye'nin uçaklarının hepsini düşürdü. Bunu görünce adeta sinir küpüne dönen Türkiye neredeyse ordusunun yarısını Ermenistan sınırlarına gönderdi. Türk ordusunda intikam ateşi yandığı için Ermenileri darmadağın edip toprak almaya başladı. Rusya ise o sırada Dağıstan'dan Azerbaycan'a giriş yaptı. Bunun üzerine Azerbaycan Türkiye'ye acil gelmesini söyledi. Türkiye de bu çağrıya uyup bütün Ermenistan'ı kısa bir sürede tamamen ele geçirmeyi başardı.
Böylece Türk askerleri Azerbaycan'a girdi ve Dağıstan'daki Ruslarla savaşmaya başladı. Ruslar bölgeyi tanklarla bombaladığı için biraz güçlü görünse de Azerbaycan bütün tanklarını Dağıstan tarafına getirince güçler eşitlendi. Ardından Azerbaycan ordusu kendi askerlerini de Dağıstan'a getirince ve Türkiye'nin de desteğini alınca çatışmalar bölgede uzun bir süre boyunca sürecek olan bir savaşa başlattı. Hatay sınırındaki tank çatışmasının sonucu ise Suriye'nin tanklarının kazanmasıyla sonuçlandı ki bunun üzerine Suriye ordusu Hatay'a giriş yaptı. Türkiye ise hamle olarak Azerbaycan'daki askerlerini mecburi olarak geri çekip Hatay'a gönderdi. Fakat Türk askerleri gelene kadar Suriye Hatay'da ilerleyerek şehrin tamamını ele geçirmeyi başardı. Fakat Türk askerleri Hatay'a nihayet gelince çatışmalar çok şiddetli bir şekilde başladı. Suriye ordusu Türk askerlerinin geldiğini görünce Hatay'daki ordusunu ikiye bölüp bir kısmını Gaziantep sınırına gönderdi. Fakat Suriye Hatay'daki ordusunu ikiye böldüğü için burada güç kaybetti. Türkiye ise durumu fırsat bilip Hatay'da ilerlemeye başladı. Fakat Suriye'nin Antep sınırındaki ordusu ise burada güç kazanmaya başladı. Türkiye sınıra savaş uçaklarını getirip tekrardan bombalayınca Hatay'ı hızlı bir şekilde tekrar ele geçirmeyi başardı. O sırada Suriye Kilis'e çıkartma yapıp işgal etmeyi başardı. Azerbaycan tarafında ise Türkiye'nin askerlerini mecburi olarak çekmesi yüzünden Azerbaycan'ın Ruslarla çatışması yenilgiyle sonuçlandı. Bunun üzerine ise Rusya Azerbaycan'ın 4 şehrini resmen işgal etti. Fakat NATO Rusya'nın bu ilerleyişini görünce Azerbaycan'a üyesi olmamasına rağmen asker gönderdi. Azerbaycan NATO'nun desteğiyle hızlıca toparlanmaya başladı ve tüm Azeri ve NATO askerleri topluca Rus işgalindeki Dağıstan tarafına akın ederek savunma göstermeye başladı. Ruslar bir taktik planlayarak Moskova üzerinden Dağıstan'a ekstra asker takviyesi yaptı ve böylece burada iki tarafın da askerleri bir kara savaşı yapmaya başladı. Rusya bölgeye savaş uçaklarını gönderdi ve Azerbaycan'ı havadan bombalamaya başladı. NATO da bunu görünce Azerbaycan'a savaş uçağı desteği verdi. Böylece Rusya'nın ve Azerbaycan'ın savaş uçakları bir hava savaşı yaparken diğer yandan da büyük bir kara savaşı devam ediyordu. Türkiye tarafına tekrar bakarsak Suriyeliler ordusunu Şanlıurfa'ya kaydırıp Urfa'dan da toprak almaya başladı. Türkiye ise milli mücadele emri verip halkının 1/4'ünü işgal edilen şehirlere yolladı. Bunun üzerine Türkiye çok güçlendiği için Suriye'nin işgali altındaki şehirleri hızlı bir şekilde yeniden ele geçirmeye başladı. Suriyeliler Türklerin bu gücüne karşı koyamayacaklarını sezdikleri için geri çekilmek zorunda kaldılar. Çünkü İsrail güneyde rahat durmayıp Suriye'ye saldırmaya başladı ve ardından da Golan Tepeleri üzerinden toprak almaya başladı. İsrail'in Suriye'ye saldırması resmi olarak Türkiye'nin yanında yer aldığı anlamına geliyordu. İsrail hızlı bir şekilde Suriye'nin başkenti Şam'a ulaştı ve başkenti işgal etmeyi başardı. Suriye'nin başkenti işgal edildiği için Suriye savaş kaybedeni olarak sayıldı ve Türkiye ise bütün halkıyla Kuzey Suriye'den süper hızla toprak almaya başladı.
Türkiye kuzeyden toprak almaya devam ederken güneyden de İsrail hızlıca ilerlemeye başladı. Belli bir süre geçtikten sonra bir kısım toprağa kalan Suriye, Rusya'ya acil yardım talebi iletti. Rusya ise Karadeniz üzerinden savaş uçaklarını kaldırıp Türkiye'nin deniz sınırlarını bombalamaya başladı. Türkiye ise F-16 savaş uçaklarını kaldırıp Karadeniz'e sürünce burada bir uçak savaşı başladı. Azerbaycan tarafında NATO'nun desteğini alan Azerbaycanlılar Rusya'yı başarıyla geri püskürtmeye başladı. Burada kayıp haberini alan Rusya, Karadeniz'deki uçaklarını geri çekmek zorunda kaldı. Fakat Rusya'nın delice bir düşüncesi vardı. O da son çare olarak nükleer bomba kullanmak. Rusya, NATO'yu ve Azerbaycan'ı nükleer bomba atmakla tehdit etti. NATO ise cevap olarak korkunç bir açıklama yaptı. Rusya, eğer herhangi bir nükleer kullanırsan dünyadaki bütün ülkeler sana savaş ilan edecek. Ki etmese bile Amerika Birleşik Devletleri sana karşı nükleer bomba kullanmak zorunda kalacak. Bu cevabı alan Rusya artık nükleer kullanmaya çekinir hale geldi. Azerbaycan tarafında Azerbaycanlılar NATO askerleri sayesinde Rusya'nın şehirlerini ele geçirmeye başladı. Bir süre sonra Çeçenistan'a kadar gelen Azerbaycan'a karşı Rusya barış teklifinde bulundu. Azerbaycan ise kabul edip Rusya'dan tazminat talep etti. Rusya ise Azerbaycan'a savaş tazminatı olarak milyarlarca dolar verdi. Ayrıca Rusya Suriye'yi de ölüme terk ederek savaştan çekildi. Suriye'nin bir kısım kalan toprağı ise Türkiye'den ve İsrail'den özür dileyip barış talep etti. Bunun üzerine Türkiye Suriye'yi affetti. Fakat İsrail affetmedi ve saldırmaya devam etti. Türkiye İsrail'den bombalamayı durdurmasını istedi. Fakat İsrail ise bombalamaya devam etti. Türkiye bunun üzerine NATO'ya çağrı yaptı. NATO, İsrail barış isteyen bir ülkeye saldırmaya devam ediyor. Ona bir şey demeyecek misiniz? NATO ise cevap olarak İsrail'i uyaracağız dedi. Bunun üzerine NATO tarafından İsrail'e tepkiler gelmeye başlayınca İsrail ordusu bombalamayı durdurdu ve artık barış sağlandı. Savaş sonucunda Suriye ufacık bir devlet haline geldi. Türkiye'nin ise toprakları büyüdü. Savaş artık bitti. Bitirmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Yorumlarda çoğu kişi NATO ve Şangay Birliği Savaşı'nın 3. bölümünün nerede kaldığını merak etmiş. Söyleyeceğim şu ki artık o savaşı unutmanızı istiyorum. Devamı gelmeyecek. Ama ileride onu yeniden değişik bir senaryoyla tekrar çekebilirim. Gelişmelerden haberdar olmak için Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Ayrıca bu sıralar bilgi videoları yapmaya başladım. O videoları da izlemeyi unutmayın. Hoşçakalın.
Voices in my head know me, call me. I will be restless. Somehow they chose me.
This is my nightlife, wanna be high life. I feel so reckless, calling them all night. I'm calling, I'm calling.